Şu halde sen vazifeni yaparken, İslam'a hizmetini yaparken bazıları seni eleştirecek, bazıları seninle alay edecek. Sen bunlara aldırış etmeyeceksin, umursamayacaksın, önemsemeyeceksin. Neye benzer bu? Uykusunda olan bazı adamlar uykudayken sayıklarlar. Bazı cümleler kurarlar. Akşamleyin uykusuna yatmıştır o. Cümleler kurar. Yanında duran annesi babası bu cümleleri işitir. Ama önem verir mi? Mesela uykudaki adam dese ki anne bana bir bardak su getir. Annesi getirir mi? Anne önümüzdeki 3 aylık maaşımın tamamı senindir dese uykusunda. Bu söz geçerli olur mu? Uykusunda çocuk diyor ki anne önümüzdeki 3 aylık maaşın tamamı senindir dese. Geçerli olur mu? Olmaz. Çocuk uyandığı anda der ki ben böyle bir şey söylemedim ya. Ya evladım uyurken söyledim. Bu sözler geçersizdir. Cahillerin de bizim hakkımızda söylediği sözler geçersizdir kardeşler. Adam İslam'a uymuyor. Allah'ın dinini yerine getirmiyor, çalışmıyor. Çok cahil, çok yetersiz. Namaz kılıyor musun? Yok. Sen nasıl İslam'a hizmet eden bir cemaat hakkında fikir beyan edebilirsin ki? Sen daha namazını kılamıyorsun ya. Bırak cihad etmeyi, insanları Allah yoluna sevk etmeyi. Daha bir namaz bile kılamıyorsun ya. İnsan biraz utanır ya. Komutan Vasilyus'u biliyor musunuz kardeşler? O dirilişteki iğrenç rol yapan bir tane adam var ya, kötü rol yapıyor. Ama çok kötü. Yani bir adamın kötü rol yapması için ille gözlerini patlatması gerekmiyor. Kötü izlenimi vermek için gözlerini patlatıyor, her konuşmasında çenesini sıkıyor, gözlerini patlatıyor ve öyle yapmacık bir şekilde kötü adam rolü yapıyor. Çok zorluyorsun be. Kötü adam o dizide kim? Köpek. O köpek var ya hakikaten kaypak, yalaka, bin bir kafasında bin bir plan geçen riyakar, gösterişçi bir adam. Ama müthiş rol yapıyor. Yalnız şunu da söyleyeyim. Ne kadar iyi olursa olsun rol kabiliyeti, ilk sezondaki o kötü adam vardı ya, hain. Kimdi o? Kurdoğlu, Kurdoğlu. O ilk sezonda Kurdoğlu vardı. En kaliteli kötü adam rolünü o yaptı. Sonra Moğol yaptı. Moğol'un kötü adam rolü de birinci sınıftı. Seslendirme falan çok iyiydi. Puta tapma sahneleri çok komikti. Biliyorsunuz orada davulla bir şeyler çalıyor. Bu da kendinden geçiyor falan. Putperest sahneleri. Onlar çok komikti. Bu Vasilyus iş yapmaz. Kötü adam rolünde iyi değil. Geçen haftaki bölümü seyrettim. Oradan bazı notlarım var. Paylaşacağım hem kapatacağım. Yıllarca ilim tahsil etmiş olan Aliyar Bey, sinek ve Firavun dememeliydi. Ne diyordu bu? Çok güzel rol yapıyor. Çok güzel de bir yüzü var. Ama babasına İslam'ı tebliğ ederken ne dedi? Baba, ben yıllarca ilim okumuş bir adamım.
Sakın böyle büyüklenme. Allah Firavun'u bir sinekle öldürdü, unutma. Ya yıllarca ilim tahsil etmiş bir adam böyle söyler mi ya? Sinekle öldürülen Nemrut'tur, Firavun değil. Firavun başka. Allahü Teala ona çok daha şiddet bir durum verdi. Çok daha kıyamete kadar konuşulacak bir şey verdi. 12 ayrı yol açtı Musa Aleyhisselam'ın kavmine. Bu da ordusuyla beraber 12 ayrı yolda denizin içine girdi. Allah sonra denizi üstüne kapattı. İman etti diyor Kur'an. Fakat Allah perde kalktıktan sonra imanı kabul etmez. Dolayısıyla bu kadar ilim tahsil etmiş bir adamın bu sözü söylememesi lazımdı. Oradan bir tane adam da bilir bunu ya. Biri ikaz eder ya. Kardeşim dur, karıştırdım bunu. Demesi lazımdı. Diyen çıkmadı. Başka bir mesele. Aslıhan'ı Ertuğrul'a everin. Bitsin bu çile. Şimdi kardeşler ne anladık o sahnelerden biz? Bu kız hep iyi rolde olan bir kızdı. Fakat bir reddedildi. Evlenmek istedi. Filmin, dizinin karakteriyle evlenmek istedi. Fakat reddedildi. Ben ikinci bir hanım olmak istemiyorum dedi. Ne anladık biz buradan? Reddedilen kadın en tehlikeli kadındır. <laughs> Adamı bitirir. Bak, kadın baş düşman oldu. Ural'la beraber kafayı çekiyorlar. At başı gidiyorlar Ural'la beraber. Abim de abim diyor. Ulan hain bu, insan öldürdü ya. Bu kızı bu adama verin. Nikahı ben kıyacağım, söz. Yeter ki verin. Başka bir notum daha var. Bence Ural bir Vehhabi. Ayet hadis hiç dinlemiyor. Müslümana bu kin nedir? Bu adama kardeşi geliyor, ayet hadis okuyor. Ertuğrul geliyor, Kur'an'dan örnekler veriyor. Öbürü geliyor, bir şeyler söylüyor. Yani insan öldürdün sen diyor. Sen suçlusun. Boşu boşuna kinle, öfkeyle konuşma, hepinizi bitireceğim deme, intikam alacağım deme, sen suçlusun. Ural hiç dinlemiyor. Hala tekfir etmeye devam ediyor, hala sizi öldüreceğim demeye devam ediyor. Bundan dolayı benim kişisel kanaatim bu adam bir Vehhabi. Allah kurtarsın. Kötü adam rolünde köpek birinci sınıf olsa da Kurdoğlu'nun yanına yaklaşamaz diye de bitirmişim. Allahü Teala bu tür kaliteli yapımların sayısını artırsın. Bu hafta inşallah atamız, halifemiz Abdülhamit Han başlayacak. Onu da cumartesi pazar araya sıkıştıracağım. Yarım saatte, bir saatte ileri ileri ala ala seyredeceğim inşallah. Cinsellik olmazsa, ki tahmin etmiyorum, burada hiç cinsellik koymadılar. Burada da koymazlarsa çok kaliteli bir şey olur. Tarihi gerçeklere çok sadık gidiyorlar. Bu dizideki bilgilerin %90'ı 95'i doğrudur. Bazı küçük detayları reyting artsın diye değiştirmişler. Ama bilgilerin büyük çoğunluğu doğrudur. Bunu söyleyebilirim. İnşallah Abdülhamit Han'da da aynı sistemde devam ederler.
Bu millete aslını öğretirler. Bu millet aslından çok kopartıldı. Dizilerle, filmlerle bunun öğretilmesi lazım. Biz nereden geldik? Bu topraklar bize nasıl geldi? Nasıl kan döktüler, nasıl mücadele yaptılar? Bunları bu milletin bilmesi, öğrenmesi lazım. Ki atasına, ceddine hayır dua etsin. İnşallah Rabbim onları bizden razı eder. Mahşer günü karşılarına çıktığımız zaman utangaç bir yüzle çıkmayız. İnşallah. Bu olmaması için ne yapacağız? Halifeliğimizin şartlarını yerine getireceğiz. Halifeysen bütün bu ümmeti İslam'a davet edeceksin. Tekfir etmeyeceksin. Küfretmeyeceksin. Sen kafirsin demeyeceksin. Sen benim kardeşimsin ama kusurlarım vardır. Kardeşim gel şu kusurlarımızı düzeltelim. De ve davet et. Hidayet ve tesir Allah Teala'dandır. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.